Dur ben de toprak alacağım.
Getir, getir babuş. Burası biraz yüzeysel olmuş. Dur dur sen.
Ağaçlarımız büyüyecek arkadaşlar. Büyüyecek. <laughs> Arkadaşlar bana destek olun. Hem kanalımız büyüsün hem de ağaçlarımız, ormanlarımız büyüsün. Kocaman ormanlar olsun arkadaşlar.
Dikmiş olduğumuz ağaçlarımız bizi takip eden, abone olan, şimdiye kadar abone olmuş, bizi desteklerini esirgemeyen kardeşlerimize gelsin. Ali hemen ver can suyunu.
Bak en güzel ağaç bu. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek ağaç dikme seferberliği başlattık. Malumunuz Türkiye'de ormanlarımızla alakalı yaşanmış olan sıkıntılardan dolayı Yiğit Hamza dedi ki babacım biz neden ağaç dikmiyoruz? Biz de Yiğit Hamza'nın fikriyle yola çıkarak ailecek dedik ki kendi bünyemizde ağaçlandırma seferberliği başlatalım. Sosyal sorumluluk projesi adı altında böyle bir işe koyulduk. 45 tane fidan tedarik ettik. Bu 45 tane fidanımızı bugün toprakla buluşturacağız. Bunun 4 tanesi minik ailemiz için, bir tanesi de bizi YouTube kanalımızı açmış olduğumuz günden itibaren hiç yalnız bırakmayan, yorumlarını esirgemeyen Bilge Arslan hanımefendi adına niyet ettik, dikeceğiz. Diğer geri kalan 40 taneyi de siz değerli abonelerimizi niyetimize aldık. Bu videonun altına yorum yapan, beğenen, videomuzu izleyen, abone olan ve abone olacak kişilerimizi niyete alarak 40 tane geri kalan 40 tane ağacımızda, fidanımızda toprakla buluşturacağız.
Ama devamı gelecek.
Devamı gelecek. Devamı asıl ağaç dikim zamanı Eylül, Ekim ayları. Nisan ve Mayıs aylarında asıl dikim zamanı. O zamana kadar da biz ne kadar büyük, ne kadar geniş bir aile olursak ormanlarımız da o kadar büyür niyetiyle biz bu yola çıktık zaten. Eğlenceli içerikler çekiyoruz biliyorsunuz. Bununla beraber de kendimize bir sosyal sorumluluk projesi adı altında bu seferberliği başlatmış bulunuyoruz. Sizlerden isteğimiz bu videomuzu beğenmeniz, paylaşmanız. Aynı zamanda Instagram hesabımızda zaten YouTube kanalımızda linkimiz var. Oradan da bizi takibe alırsanız ne kadar yayılırsak, ne kadar çoğalırsak, ne kadar büyürsek etkimiz, yetkimiz de o kadar büyük olur. Ağaçlar için de Erzurum İl Orman Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Oradan fidanlarımızı sağladık. Okullarımızla beraber bu projeyi yürütmek istiyoruz. Çocuklarımızla beraber çocuklarımızı ağaçlarla, ormanla buluşturmak istiyoruz. Yani Edirne'den Kars'a biz Erzurum'dan kendi memleketimizden seferberliği başlattık. Muhakkak dikiliyor, yapılıyor. Bu ağaçlandırma seferberliği herkes kendi çevresinde çapında yapıyor ama dediğimiz gibi arkadaşlar biz milyonlara ulaşırsak Türkiye geneli ne kadar büyük olursak o kadar ormanlarımız büyür. Bir ağaç bir nefes şiarıyla biz bu yola çıktık. Sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Başka hiçbir amaç gütmüyoruz. Desteklerini bizlerden esirgemeyen kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, ağaçlarımızı, fidanlarımızı toprakla buluşturmaya başlıyoruz. Yiğit Hamza!
Gel babacığım. Evet, ilk fidanımızı Yiğit Hamza'yla zaten diktik videoya girmeden önce. Şimdi ikinci fidanımızı toprağımızla buluşturuyoruz. Yiğitom tut fidanımızı.
Tamam. Ben şöyle tutayım. Tutuldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel taşlarla yapalım.
Şu taşları alalım. Etrafını çevirelim taşlarımızla. İlk can suyumuzu verelim. Abdülsamet. Arkadaşlar biraz acemiliğimize denk geldi. Ellerim hep patladı çukurları kazarken. Toprağı normalde çok seviyorum. Köy hayatını da seviyoruz Yiğitler. Yiğit gerçi tozla toprakla fazla şey yapmıyor, anlaşamıyor. Ayağım toz oldu. Üstüm toz oldu. Kolum toz oldu.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Dur. Dur. Kime tutun sen toz çıkartmam için?
Evet, can suyumuzu verelim. Oh. Toprak da bu sene fazla yağış almadı. Kükürt gibi olmuş. Çok kuru. Yani ne kadar kazdıysak çok da sert.
Yeter.
Yeter yeter. Diğer ağaçlar da kalsın. Gerçi aşağıda çeşme var. Getir Aleymen. Diğer ağacımızı şey. Bak, bu ağacımız yarım kalmıştı.
Dur onu ben böyle kazacağım.
Yok kanka, kazmışız zaten.
Dur bir tane daha şöyle kazayım.
Sen kaz o zaman. Ağaçlarımız da bizlerle birlikte büyüyecek değil mi Yiğit Hamza?
Evet. Tamam verdim.
Gelip ara ara kontrol edeceğiz buradaki ağaçlarımızı. Yani ağaçsız bölgeleri özellikle ağaçlandırmaya çalışacağız. Zaten kurumlarımızdan da hani biz kendi kafamıza göre zaten dikim yapmayacağız. Kurumlarımız bize yer gösterecek. Ona göre gidip biz de orada belirlemiş olan yerlerde topluca, yani böyle 3-4 kişinin işi değil arkadaşlar, zor bir iş. Hep birlikte inşallah okullar olur. Az önce söylediğim gibi farklı kuruluşlar, kurumlar olur, genç nesil olur. İşte hep birlikte toplanıp böyle ağaç dikim projesi, ağaç dikimlerimizi hayata geçireceğiz.
Yapalım.
Tamam dur babacığım.
Son bir tane daha.
Yeter yeter kanka.
Tamam.
Dur şu taşları bir alalım.
Evet, çok toz oldu.
Evet, Yiğit Hamza yine tozdan şikayet ediyor.
Hadi. Tozu hiç sevmem arkadaşlar.
Şuradan biraz toprak alalım, dur. Dur. Efendim. Oğlum sen de taşısana.
Merhaba arkadaşlar. Aa geldi.
Dök dök dök. Getir getir getir. Ben de şeyini yapayım, çevresini böyle çevireyim. Bunun can suyunu da sen ver Aleyhime.
Tamam.
Bekle kardeş. Kardeş kanka dur. Bu sefer ellerin küçük. Az az getir biraz toprak.
Dur ben de toprak alacağım.
Getir. Getir babuş.
Toprak alacağım dur. Ben de getireyim mi?
Getir babuş, getir getir.
Sen nereden toprak aldın?
Bak bak orada.
Tamam.
Bir iki avuç daha getirin yeterli. Olduğumuz ağaçlarımız, bizi takip eden, abone olan, şimdiye kadar abone olmuş, bizi desteklerini esirgemeyen kardeşlerimize gelsin. Ali hemen ver can suyunu.
Bak en güzel ağaç bu. En güzel ağaç bu şu anda.
Aynen kanka. Oh. Evet, bu ağacımızın da can suyunu verdik.
Yeter mi?
Biraz daha dök. Toprak çok kuru. Yeterli baboş, gel. Absamet getir. Burası biraz yüzeysel olmuş. Dur dur sen.
Ağaçlarımız büyüyecek arkadaşlar. Büyüyecek. <laughs> Arkadaşlar bana destek olun. Hem kanalımız büyüsün hem de ağaçlarımız, ormanlarımız büyüsün. Kocaman ormanlar olsun arkadaşlar.
Evet Ecrin.
Aa dur, bunu unuttum ben.
Gel bunun can suyunu da sen ver.
Dur şimdi.
Şöyle etrafını çevirelim. Dök Ecrin. Oh. Dök dök şuraya da dök.
Dur bir şuraya da koyayım.
Tamam. Evet, bu minik fidanımızı da toprağımızla buluşturduk. Diğerine geçiyoruz. Absamet.
Ya.
Toz etmeyin.
Şöyle ayaklarını versek olmaz mı?
Nasıl? Yok, toz oluyor.
Ya toprak alın, toprak. Ben toprak alamıyorum çok.
Ben alıyorum. Tamam. Evet, bunun can suyunu kim veriyor?
Evet. Ben vereyim mi?
Ben vereyim kanka, ben vermedim hiç.
Ya bir kere de ben veririm.
Tamam Yiğitom sen ver. Etrafını çevireyim. Suyu getir Aleyhime.
Şöyle arkadaşlar can suyumuzu verelim.
Dur. Yiğit versin, diğerini sen ver Aliş.
Yiğit gel.
Hepsini bitireyim mi bunu?
Yok.
Bitir. Çeşme var aşağıda, alırız.
Ha, tamam.
Dur kanka, şöyle etrafını çevireyim.
Tamam.
Dök. Dök dök dök, hepsini dök. Oh.
Tamam.
Bu çabuk büyür.
Evet. Absamet sen su getir. Diğer ağaçlarımızı. Ay çok yoruldum. Hava bugün de bayağı bir sıcak.
Evet.
Evet, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu karşıda görmüş olduğumuz ağaçlık olan tarafın üst kısımları da böyle yemyeşil olsa vallahi çok güzel olur. İnşallah Hep birlikte şu görmüş olduğunuz dağ, taş, ne kadar ağaçlık olursa o kadar oksijen. Bir ağaç neydi Yiğit Hamza?
Bir ağaç, bir nefes.
Bin nefes kanka.
Ya ben bir nefes diyorum.
Evet, bir ağaç bir nefes. Evet arkadaşlar, biz sizleri daha fazla tutmayalım. Biz ağaçlarımızı dikmeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi zaten normalde biz ailecek eğlenceli içerikler çekiyoruz.
Dur ben bir şey söyleyeyim.
Bunun da sosyal sorumluluk projesi adı altında bir seferberlik başlattık. Bu yüzden de sizlerden desteklerinizi esirgememenizi istiyoruz. Kocaman bir aile olarak kocaman ormanlar oluşturmak istiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Sevgide kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.